Ee, ikiz kardeşimi buldum bu yarışmada. Gerçekten birçok ortak, ortak özelliğimiz var. Hatta artık
Abi Barış'la alakalı söyleyecek bir tık daha fazla şeyim olabilir. Ben Barış'ı tanıdıkça gerçekten hem onu tanıdığıma çok mutlu oldum, hem de onu daha önce tanımadığım için e, üzülür duruma geldim.
It's been a long day without you, my friend.
Barış on numara kalbi var. Muhteşem bir kalbe sahip ve kendisini de çok seviyorum.
And I'll tell you all about it when I see you again.
Berkan dedi.
We've come a long way from where we began.
Berkan da kırmızı takımın. Barış dedi. Barış da mavi takıma geldi.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Uh, yeah, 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 uh,
When I see you again, see you again.
yeah, yeah,
Oh,
uh-huh,
when I see you.
yeah.